Orkun Yazgan, evet, on altı milyonu aşkın emeklinin aslında şu sıralar gündeminde iki konu var. Birincisi banka promosyonları, diğeri de senin de söylediğin gibi e, bayram ikramiyeleri. Peki her ikisinde de nedir beklentiler? Konuğumuzla konuşacağız. Ekonomist Muhammet Bayram bizlerle. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
E, başlayalım dilerseniz. Başlayalım. Oldukça yüksek rakamlar telaffuz ediliyor. Nedir şu anda piyasadaki durum?
Biliyorsunuz emeklerimize son yıllarda yüksek oranda zamlar yapıldı. Yüksek oranda zamlar yapılmasıyla beraber de emekli maaşları hep değişti. Yani bankalar aslında burada değişen maaşlarla birlikte de banka promosyonu yükseltti. Çünkü şöyle düşünelim. Ayın on beşinde emekli maaşı alması gereken bir emekliye hazine tarafından bankaya ayın onunda gönderiliyor bu para. Ve dört beş gün süre zarfında bu para işletiliyor. Bankada aslında bu kazancı emekliye yansıtıyor. Şimdi geçtiğimiz yıllarda çok daha düşük olan emekli maaşları şu anda daha fazla yükseldi ve bankanın kazancı da yükseldi. Aslında emeklilerimiz son bir aslında fırsatla birlikte bankaya gidip promosyon ücretlerini yenileyebilirler. Çünkü bundan sonra daha fazla yüksek oranlı zamlar olmayacak. Ee, önceki banka promosyonu alakalı da bankalarda şöyle bir şaibe söz konusu maalesef. Bankaya gittiğinizde emekli maaşınızı taşıyamazsınız uyarısına bulunuyor. Eğer bir emekli e, kredi çekip banka buradaki pardon e, emekli maaşını teminat olarak bağlamadıysa çekebilir. Ancak emekli maaşını teminat olarak gösterdiyse banka tarafından belli bazı şartları var. O yüzden banka promosyonları için emekliler özel banka tek tek gitmeli. Hangi banka daha fazla veriyorsa onunla anlaşma yapmalı ve kolay bir şekilde e-devlet üzerinden bu değişikliği yapabilmeli. E, şu anda yirmi yedi bin T L'ye kadar banka promosyonu verilebiliyor Şeyma Hanım. Bir diğeri aslında emeklinin üç tane ödemesi var aylık olarak, yani burada yıl içerisinde. Aylıkta da ek ödemesi var. Biliyorsunuz zamanında bir fiş toplama usulü vardı. Fiş toplamayla beraber geri iade yapılıyordu. Şimdi bürokrasi ortadan kalksın diye maaşın yüzde dört ila yüzde beşi kendisine aylık bir şekilde ödeniyor. En son bayram ikramiyesi. Bayram ikramiyesi çok güncel şu anda. bin liradan başladı, bin yüz lira oldu, iki bin lira yükseldi. Şu anda üç bin T L. Önümüzde Ramazan bayramı var ve Kurban bayramı var. Muhtemeldir ki hem Ramazan hem Kurban bayramında bu yenilenen tutar üzerinden bir tutar verilecek. He, şimdi üç bin liraya hedeflenen enflasyon, yani iki bin yirmi beş yılının yıl sonu enflasyonuna göre bir artış yapılırsa yüzde yirmi dört, üç bin yedi yüz yirmi T L oluyor. Eğer iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle, yani geçtiğimiz yüzde kırk dörttü yıl sonu enflasyonumuz, bir artış olursa dört bin üç yüz yirmi T L oluyor. Ama benim tahminim bir öncekinde de iki bin liraydı. yüzde ellilik artışla üç bin lira oldu. Yine yüzde ellilik bir artışta dört bin beş yüz T L olması, ancak bu rakamın dört bin beş yüz T L ile beş bin T L arasında değişmesini bekliyoruz. Bu yılda iki defa alınan bir tutar ve aslında bayram ikramiyesi ne olmalı derseniz, e, tabii daha öncelerde de bu endeks yapılabiliyor ama Yani bir kurban bayramında bir küçükbaş hayvan ne kadar ediyorsa az çok bu paraların emekli olarak da verilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz emekliler enflasyona karşı ezdirilmedi. Enflasyon oranında bir artış yapıldı. Ancak daha ilk aydan bir miktar yüksek gelen enflasyonla beraber e, alım gücü çok az zayıfladı. Ve buna istinaden de biliyorsunuz emekliler ilan, ilan edilmişti. Emeklilerimize ekstra e, fırsatlar sunuldu. İndirimli yerlerde alışveriş fırsatları sunuldu. Bu sene de aslında biraz daha dengelenme yılı. Yılın ikinci yarısında ilk altı aylık enflasyon farkını alacaklar. Ancak burada Mart sonu, Nisan başı itibariyle oluşacak Ramazan bayramı ile birlikte emekliler aslında yeni bayram ikramiyesini görmek istiyor yüksek tutarlı.
Bir de Muhammed Bey, e, mükellefler peki bu bayram ikramiyesini neye göre alacaklar?
Tabi burada eğer bir emekli varsa, eşlerin ikisi de emekli olduğunu farz edelim, her ikisi de alacak. Ancak eşin birisi vefat ettiyse, örnek vermek gerekirse Allah geceden versen baba e, vefat etti. Anneye emekli maaşı kaldı. Anneyle beraber çocuklar da alıyor. Anne yüzde ellisini aldığı için maaşın işte üç bin lira ise bin beş yüz lirasını alacak. Çocuklar da yüzde yirmi beşini aldığı için yedi yüz ellişer T L alıyor. Yine güncellenen maaş üzerinden de bu ayrım yapılarak anne yüzde elli, çocuklar varsa yüzde yirmi beşer alacak. Eğer çocuk yoksa yüzde yetmiş beşini anne almış olacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Ekonomist Muhammet Bayram bizlere aktardı.